Herkese Yalova'dan merhabalar. Ben Huncalife liderlerinden Ayşe Şen. Deterjan kampanyası olduğu gün iki sefer sipariş vermiştim. Huncalife deterjanları biliyorsunuz bitkisel. Ayrıca Çevko ile çalışarak hem insan sağlığına hem de çevreye duyarlılığını kanıtlamıştır arkadaşlar. Yağ çöz kullanıcım aslında. Yağ çöz ve çamaşır suyu kullanıcım bu seti istedi. Çünkü çok memnun. WC temizleyicimiz. Banyo WC temizleyicimiz bataryalarda, duşakabinlerde gerçekten harika bir temizlik yapıyor. Temizliğin hakkını veren bir ürün. Çamaşır suyu her şeyde, her yerde kullanıyoruz. Aslında yağ çözü de öyle. Sadece mutfakta değil, çamaşırlara dökülen, çocukları olanlar için özellikle çamaşırlara dökülen yemek lekelerinde, pimapenlerde, işte mutfakta, dolaptır vesaire her yerde kullanılıyor. Yine bulaşık deterjanımız. Resmen egzama seti bu. Temizlik ürünlerimiz. Derz temizleyicimiz. Derz temizleyici de aynı şekilde. Sadece derzlerde değil, yine duşakabinde, fayanslarda, çaydanlıklardaki kireç lekelerinde, kireçleri de çok güzel çözüyor gerçekten. Bakalım başka. El temizleme jelimiz. Bu da kargo sıfırlama ürünümüz. Daha önce de bahsetmiştim. Para yerine ürün alıyoruz ve bizim Mayıs kataloğumuz. Faturamız tabii ki. Yine bir adet 100 TL siparişi 7 TL'ye gelen Carmine'nin kalemlerinden göz kalemimiz. Siparişlerim bunlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.